Selamlar millet, ben Baran ve bugün sizlerle birlikte cringe Valorant kanallarının katman listesini yapacağız. Sabah yaptığım yayında izleyicilerle beraber bu kanalları katmanlara yerleştirdik ve yayında olmayanlar için de bunu bir video haline getirme kararı aldım. Başlamadan önce kanal 1500 aboneye doğru gidiyor. O yüzden içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Varlisia. Kadın Valorant YouTuber'ları arasında en iyilerden biri olduğu kesin. Fakat genele baktığımızda diğer kanalların arasında biraz sönük kaldığını inanıyorum. Ayrıca bazı içeriklere harbiden cringe geliyor. Kendisini izlenmez katmanına koyuyorum. syd. Videolarının çoğu erkekler üzerine olduğu için hiç sevmediğim bir kanal kendisi. Önceki Valorant videolarımda eleştirdiğim Valorant kanalları kadar kötü mü diye soracak olursanız hayır değil. Fakat çok da iyi bir kanal olduğunu söyleyemem. Hatta bazı yerlerde onlardan bile beter. Zaten bu videoda da sıra onlara gelecek. SYD'ye dönecek olursak kendisinin içerikleri bana inanılmaz derecede cringe geliyor ve genel olarak tüm kadın Valorant YouTuber'larında olan sesini anime kızı yapma hastalığı SYD'de de mevcut. Bundan dolayı kendisini cringe katmanına koyuyorum. Esty. Daha önceden bir videomda eleştirdiğim için üzerine çok fazla konuşma gereği duymuyorum. Kendisi her videosunda kendini pazarlayan veya başkalarını pazarlayan, kısaca dişiliğini kullanarak ünlü olan birisi. Bütün videoları egirl olmak, kiralanmak, kiralamak, daha çok kiralanmak ve Valorant oynayan bir kadın olmak üzerine. Çok bir şey söylemeden bir tane bile düzgün içeriği olmadığı için kendisini ucube katmanına koyuyorum. Meldora. Shorts'ta denk geldikçe izlediğim bir kanal fakat gerçekten listedeki diğer kanallar gibi bütün içeriği erkeklerden ibaretmiş gibi hissettiriyor. Bakın mesela bu SS'te gösterdiğim 4 tane video üst üste yüklenmiş ve hepsi erkeklerle alakalı. Ya merak ettiğim şey şu. Neden normal içerik üretmek bu kadar zor? Yani neden içerik üretmek için illa erkeklerden ilgi almanız, erkeklere yavşamanız veya ya Valorant'taki erkolar niye böyle ya falan diye saçma sapan shortslar çekmeniz gerekiyor. Onu anlamıyorum. Ya yeni ajanlar çıksın, onları tanıt, rank kasma içeriği üret, oyun içi taktikleri göster, yeni oyuncuları bilgilendir falan. Yani konu Valorant olunca çok fazla farklı seçenek var. Ama onun yerine 24 saat boyunca Valorant'ta kadın olmak uvu diye içerik üretiyorsunuz. Daha fazla konuşursam diğer kanallara vakit kalmayacak. O yüzden Meldora'yı cringe katmanına koyup geçiyorum. Myroxsi. Kendisine video başlıklarından ötürü ön yargıyla yaklaşmıştım açıkçası. Çünkü başlıklara ve kapak fotoğraflarına bakınca diğer kanallardan farkı yok gibi gelmişti. Ne mutlu ki videoları ve shortsları biraz izlediğimde aslında hiç de fena olmadığına karar verdim. Gayet adam akıllı gameplay'ini kaydeden ve sohbetini yapan biri gibi görünüyor. Umarım kanalı büyüdükçe çizgisini bozmaz diyerek kendisini izlenir katmanına koyuyorum. Myssuel. Kendisini benim şu videomdan tanıyor olabilirsiniz. Merak edenler sağ üstteki karttan o videoma da ulaşabilir. Myssuel gerçekten Valorant oynayan egirl'lerin en üst seviyesi falan diyebilirim. Sadece Valorant'ta erkekleri yürüdüm başlığında tam 18 tane videosu var. Onun dışındakiler de zaten Valorant'ta kendime köle buldum falan tarzı saçma sapan içerikler. Yani tek vasfı kadın olmak olan birisi kendisi. Sırf Myssuel için ayrı bir katman açıp kendisini Myssuel katmanına koyuyorum. Atakan Bahadır. Bilgilendirici ve güzel içerik üreten sayılı Valorant kanallarından bir tanesi. Tek sorun sesini biraz fazla kasması. Hatta şöyle diyeyim, bazı videolarında az daha zorlasa dayanamayıp oyuncu koltuğuna tak tak bırakacakmış gibi hissettiriyor. Ama yine de dediğim gibi güzel olan sayılı kanaldan biri. O yüzden de güzel katmanına koyuyorum. Alfacypher. Kendisi Valorant'ta seslendirme yapan biri. İçerikleri kendini izlettiriyor ve sesini de gayet iyi kullanıyor bence. Çok bir şey söylemeden güzel katmanına koyabilirim. Dublaj kanatçısı. Kendisi chamber sesi yapmasıyla bilinen bir ses sanatçısı mı denir? Sanırım öyle. İçerikleri güzel fakat üst üste izlediğinizde biraz cringe olabilirsiniz. O yüzden sadece Shorts'ta karşınıza çıktığında izleyip likelamanız tavsiyedir. Kendisini izlenir katmanına koyuyorum. Janberx. Valorant'ta anama sövdüler diye video yapan arkadaş. <laughs> Neyse. Eskiden Varlisia'nın erkek hali diyebileceğimiz bir YouTuber olsa da son zamanlarda kaliteli içerikler ürettiğini düşünüyorum. Videoları izlerken keyifli geliyor fakat dublaj kanatçısında olan durum Canberk'te de var. Biraz izledikten sonra cringe edebiliyor. O yüzden sadece karşınıza çıkınca izleyin. Kendisini izlenir katmanına koyuyorum. Evet sevgili dostlar, tier listemizin son hali bu şekilde oldu. Kendi düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeniz beni çok mutlu eder ve sonraki videoda görüşmek üzere.